Vallahi ben baktım kızın parmağına, yüzük göremedim. Ama ben yüzük parmağına baktığımdan yüzük göremedim. Belki başka parmakta vardır. Onu da zaten en iyi sen biliyorsun.
Yani o işler biraz karışık, tamam mı? Yani tamam. Senin hemşire kızın yüzük parmağında yüzük varsa evlidir, nişanlı da olabilir. İşaret parmağını taktıysa ilişki arıyor olabilir mesela. Baş parmağını taktıysa inatçı bir kişiliği, kişiliği sembolize eder. Birkaç tane taktıysa Barış Manço'ya özeniyor da olabilir. Ben seni yanıltmayayım şimdi.
Ya yok, Barış Manço'ya özelse ben onu zaten çoktan anlarım. Ama yok, rüyama da girdi geçen.
Vay iki gözüm. Mesude de olunca dört gözüm oluyor. La ben gözlük mü takıyorum? <laughs> Neyse ya. Ne diyeceğim? Heh. Ben bir yeğen var. Yurt dışına gitti imtihanla da. Heh. O beni arıyor ama WhatsApp WhatsApp dedi. Hat çekmiyormuş. Sen bir hallet gözün sen bir konuşayım onunla ya.
Abi he he ben arayayım onu WhatsApp'tan, dur bir.
Alo dayı. Dayı, duyabiliyor musun?
Rahman abi, Rahman abi.
Alo.
He.
Dayı.
Ne?
Ya Rahman abi çocuk açtı telefonu yalnız.
Alo.
He. He ula Erdo. Bacağına sıçtım. Yarım saattir arıyorum. Bir ulaşamadım vay başına kurban. Ne yaptın? Nerelerdesin?
Dayı ben Avusturya'dayım da E- Erasmus yaptım ben şu an. Yani şu an dediğim genel yapıyorum yani. Daha on ay buradayım. Ben arayayım dedim öylesine.
Vallahi ne iyi ettin. Nerede kalıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dayı dayı.
He.
Dayı benim şimdi arkadaşlar vardı, İrlanda'dan geldiler. Ben çok şey yapamayacağım. Bir, bir dakika bir dakika. Get the fuck away here. Get the fuck away here. If you want more, you give some money. What you gonna do, huh? I smoke all of them. Yeah. Come on, you little bastard. You can't do nothing.
Aslanım benim nasıl da şakıyor ya. Hemen kapmış İngilizceyi.